Kader yaşadıklarımızdır. Yaşayacaklarımız bizim için değil. Mutlak kaderde belli olsa da bizim için yaşayacaklarımız tercih edebileceklerimizdir. Çünkü tercih edemiyor olsak sorgu sual olmaması gerekir. Sorgu sual varsa tercih edebiliyor olmamız gerekir. Ancak burada çok önemli bir şey var. Tercihlerinizde isabetli olabilme, olabilmek için kader olarak yaşadıklarınıza dönüp bir bakmak zorundasınız. Geçmişte yaşadıklarınızı iyi analiz edemezseniz şimdinizi güçlendiremezsiniz. Şimdinizi güçlendiremezseniz gelecekte şimdiden farklı olamazsınız. Gelecek altı yıl, geçmiş altı yıldan farklı olmak istiyorsanız şimdi şu anda farklı bir şey yapıyor olmanız lazım. Peki ne yapıyor olmanız lazım? Neyi farklı yapıyor olmanız lazım? Bir şeyi farklı yaptığınızın farkında olmak için geçmişte ne yaptığınızı bilmeniz lazım.